Autonomy is an illusion.
Oy!
Autonomy is an illusion.
Hop dedim Ayhan. Yes, herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni gelen güncellemedeki Luna Park'a inip en fazla kaç kilo alabiliriz ona bakacağız. Fazla bekletmeden hemen videoya geçelim. Biraz uzak kaldı, öbür şey de uzaktı ama yine gelen var. Bir tane rahattan üçlü var. Solda da tekli. Aa, gelen var ya, yine bir on kişi var. En azından bir on kişi olacak. Öbür Luna Park bayağı uzaktı. O yüzden dedim hiç olmazsa buraya ineyim. beş yüz, iki yüzde hafiften bir kafamı eğeceğim aşağıya doğru. Ee, şimdi de olabilir. İnşallah bizden inen yoktur diye umut ediyorum. Bence olmayacaktır da. Tamam. Okey. Burada hızlı inen kazanır yani. O şöyle söyleyeyim. Bombanın hiç alakası yok. Hadi M yedi severiz.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
A few moments later.
Aha.
Hile. Anasını satayım, kapat. Hileyi kapat şeref.
Güzel. Bir tane üçlü takım bitti.
Ban geliyor arkadaşlar, ban çık çık ban.
Şimdi bir tane headshot yemezsem, çünkü kaskım yok. Çok tatlı olabilir. Ama aceleye gerek yok. Bu da rahat ki var. Seni bir indirelim. Cam basmak çok güzel oldu. Bu arkadaşım mecbur rush atacak bana doğru. Şimdi ben de seni göreyim. Göster bakalım. Ne yapan? Bebeğim ne yapan? <laughs> Lan bir kişi daha var. Al. Seni kim bayılttı burada? Tamam, güzel temizledik. Yemin ederim çok rahat, temiz. Bir de buradan ufak tefek bir loot toplayıp direkt gidebiliriz. yetmiş kişi kaldı. Oha yani. Bayağı adam var. Oğlum sen ne güzel loot yapmışsın ya. Bir saniye, yeni silah değilse M yirmi dördü alırım. Tamam, ufak tefek hızlı bir loot atıp buradan direkt yola koyulacağım. Yani scope'um yok. Var mı? Yok. Buradan no scope nasıl vuracağım oraya? Bir tane herhangi bir scope olursa işim görürdü ya.
Şimdi buldum sekiz x'i. Bu taraftan doğru gelme şansları büyük. Lan yiyip yiyip nereye kaçtınız bunu? Çok tatlı bir M yirmi dört yedi bebek. Ama headshot atamadım adama. Bir tane headshot'ı varsa süper olur.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Uy! Tamam. Direkt rush yani, hiç bekletmenin anlamı yok. Hmm, yukarıdan bir bakalım. Buralarda ortalık sakinlik. Ben düşürdüğüm adam neredeydi? Tamam, burada. Bunu herhalde bir arkadaş falan kaldıracak. Aa, bu ikisi de orada. Gördüm ikisini de. Tamam, sıkıntı yok. Bu evin çatına, çatısına düşüp oradan oynarsam. Lan bunlar kaç? Oha, dört kişi. Yemin ederim bunlar dört kişi. Oha. Aynen. Biri de burada. dört kişi. Hmm. Şimdi nasıl yapacağız? Buraya inersem durumum iyi olabilir sadece. Ve oraya da indim. Çok temiz. Burası çok iyi oldu. Nereye gidiyorsun bebeğim? Ha, sonuncular da geldi. Güzel. Çok tatlı bir tane <laughs> squad team indirdim burada. Ee, ne yapacağız? Mecbur. Adamlar ölümü hak eden bir hayat yaşadıysa mecbur onlara ölümü tattıracağım.
Yok amma.
Ki bu taraflarda adam yok. Direkt school taraflarına geçeceğim. Hadi o zaman let's go. Bu taraflarda adam yok. Zaten Luna Park ben temizledim. Bu tarafta da bir team vardı. Onları da ben bitirdim. Neyse, direkt school'a bir göz atacağım. O arazi verdi. Arazi kapandı. Köprüye kapatacaktır herhalde arazi. O yüzden biraz köprüye taraf oynamakta fayda var diye düşünüyorum ama buralarda es geçmek istemiyorum. Direkt bir ufak tefek bakınacağım, belki adam vardır diye. Lan araç sesi. Ulan ben buradan cayarım. Oha, adamlar oradan sıkmaya başladı. Neyse.
Senin am.
Go to love Arabic. Go to love Arabic. Çok tatlı bir squad team'di. Ya ne yapayım ya? Geldiler, indirdim. Bu kadar basit. Bebekler, A V M'niz falan var mı ya? Orada da bir tane güzel, çok güzel, çok tatlı bir fight dönüyor. Ee, <laughs> ya oğlum siz beni tanımamış mısınız henüz? Tamam, on beş kill, bir tane de team yüzde yüz burada var. Şimdi size ben Toki ile oynamanın bir tane yolunu göstereceğim. Oo, buradaki team güzel. Ha orada tamam. Ne artistik yapma lan, artistik yapma. Senin de ağzını sıçacağım şimdi. Sen bir sabırlı ol. Bu Arap. Bir tane Arap bu. Adam sabahtan beri Türkleri öldürüp duruyor. Şimdi ona ne yapacağız? Bir saniye sabit dur. Hop! Bir tane headshot yedi. Adam bir tane normal body düşmedi ki düşmedi. Akıllı bıdık mısın? Ee, ne oldu bebeğim? Oo, fena değildi. İlla ki rush atacaksınız. Sıkıntı yok. Rush atarsanız zaten sıçtılar bunlar. Bu açık. Ee, A V M'si var adamın. Lan içine sıçayım ya. Vallahi A V M'si olmasaydı yüzde yüz alırdım ben bunu. Adamları perişan ettim resmen. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Bir sonraki oyuna devam edelim. Win almadan durmak yok. Lan uçak sahibini aldılar benden ya. Lan uçağı aldılar benden ya. Allah'ın belası. Şimdi arkadaşlar Luna Park'ın tam üzerinden geçiyoruz. Bence bir on killimiz var diye düşünüyorum Luna Park'tan. Çünkü buraya bayağı adam iniyor. Lan ben tümünü niye açtım? Neyse açık kalsın da Arapların ağlamasını dinleyelim biraz ya. Okey. Bayağı gelen var. Bayağı gelen var. Silahımı buldum. Oyna bebeğim. Oynat bakalım. M dört, M yedi yüz altmış iki. Tamam. Şimdi ufaktan sağdan sağdan oyna. Bu bir. Bu iki. Şimdi bile inenler var. Beni de gören var. Sıkıntı o. Hmm, ama ben de görüyorum. Sıkıntımız o.
Anladım hocam.
O bak konu bakımından iyi. Tamam bir dur. Sen nereye geleceksin? Gel. Gel bakayım. Bu da baygın.
Yelek kask yok. Lan bir git ya. Orada karşıda biri var. Oynuyor hatta bana. Aldım onu da. Neyse çok tatlı gidiyoruz. Karşıda lan killerimi çaldırmayacağım. Killerimi çaldırmayacağım size. Tamam. Bu da geldi. Bir tane bunu da atalım. Onu gördüm. Yukarı çıkan onu gördüm. Ama yelek kaskım yok diye biraz sıkıntı var. Yalan söylemiyorum. O konu bakımından. Tamam, killerimizi topladım ufak. Lan. Şaka yapan buradaki kim ya? Tamam, bu baygın. Oha, çatıya bak. Orada iki kişi var. İki kişi var burada. Oha, sıkıntımız şimdi başladı. Tamam. Sen yat aşağı. Gitti. Ya göster seni de alıp direkt bitirelim ya bu işi. Sen boku yedin ama. Salayım mı lan bunu? üç x da vereyim sana hatta. Saldım lan seni. Hadi oyna. Lan adamı görürsem alırım ya bunu. Neyse bu göstermeyecek yüzde yüz. Bin çalıştır. Baksanıza şimdi buna. Bak çatıda oynaşıyor. Şimdi ben bunu da alabilirim. Bu çatıda ne yapıyor? Ha, çatıda bu henüz. Bunu alıp gitsem daha mantıklı gibime geliyor. Çünkü bir kill de bir kill'dir ya. Ee, bu indi mi? Yok, çatıda henüz. Buradan nereye gideceğim peki? O da var. Pochinki'ye gidebilirim rahatlıkla. Hmm, tamam. Bunu al böyle git, devam edeceğim. Tamam, bu nereye gitti? Ha, çatıda henüz daha. Lan inemedim.
Sen ölmedin mi ya? E biz senin cenazene geldik.
Tamam.
Allah Allah.
<laughs> Güzel aldım. Çok tatlı. Bir saniye. Orada iki tane bot çatışıyor. Bakın onları alabilecek miyim? Hmm, çok uzakta olmamaları gerek. Biraz mesafe var da ama çok da uzak değildiler ya. Hadi be. Aha, buldum senin birini. Lan bu bot değil. Lan ölecek mi?
Koluma ne oldu?
Kanka kaç tane sıktım onu bir tane söylesenize bana. Yorumlara yazabilir misiniz kaç tane sıktım diye. Ha, sen öldün. Sen yüzde yüz öldün. O ayrı bir dava da. Sen ne yapan lan burada? iki saat seni ben kovalıyorum. Adama bin tane beş elli altı vurdum. yedi altmış iki vurdum. Yani beş elli altı vursam söylerim ki tamam. beş elli altı yani. Adamı yedi altmış iki ile vur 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 vur. Bitmiyor ki bitmiyor. Adam ölmüyor. Okey. Buraları da temizlediğimiz için direkt gidebiliriz. M yirmi dördü almayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aa, burada bir tane daha. Bu, nereye?
Tamam, bu da gitti. Ya alacağım ya, tamam, M yirmi dördü alacağım. sekiz x'i <laughs> gördüm mü alacağım mecbur. Uy, beş elli altımız da tamam. Bunu da takalım böyle, biraz da yerimiz açıldı. Okey, tamam, güzel. Lootumuz tamam. M dörtümüz var. altı x'imiz, sekiz x tamamdır. Her şey iyi de şimdi gidip adam bulmamız lazım mecbur. O çünkü temiz gibi ya. Ne dersiniz? Durmaya değmez burada. Aa, gördüm adam birini. Lan sen ne tatlı bir şeysin orada. Dur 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 dur. Hop dur. Ee, senin bebeklerin var mı? Bak vurmuyorum ama arkadaşlarım varsa. Yoksa seni bitiririm bebek. Bir tane atalım bakalım orada arkadaş falan var mı bunun? Ee, bir tane onu gördü. Başka? Neyse ben bunu izleyeyim. Git lan. Geldi arkadaşlar. Neyse. Görme hilemiz var. Onu da alırız. Lan sen hayırdır bebek? Kim, kiminle oynadığın farkında mısın? Lan arkadaşı kaldırıyor. Şaka yapam bebeğim. Ee, bir tane daha üçlü squad timimizi aldık. E, ne yapalım yani arkadaşlar? <laughs> Çok, çok kolay değildi de. Ama rahat gibi gözüktü bana da. Yalan söylemiyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tamam, lootumuz süper. Hiç uzatmayacağım. Direkt adam avlamaya geçelim. School'da yüzde yüz bence adam vardır. En azından School, Rozhok, Toki. Toki'de yüzde yüz yani. Toki'de adamların pusmama şansı yok. Ve benim de en çok öldüğüm yer bu Toki. Yalan söylemeyeyim. Adamlar pusuyor. Üçüncü şans bekliyorlar ki gelsin biri öldürelim. Ya oğlum bir kafanızı kaldırın, dışarı çıkın ya. Lan bak bak bak. Toki'de dedim mi adam olmazsa olmaz. Karşıda adam bir tane bir grup bence yüzde yüz. Ben de burada sabit bir yerim var. Şimdi arkadaşlar bakın buradan nasıl oynanıyor Toki'ye. Onu izleyin. Dikkatli bir şekilde. Az önce bunu söyleyip öldüm burada. İnşallah şimdi ölmem. Şimdi bakın burası temiz. Şimdi arkadaşlar Toki nasıl oynanacak size bir, ben onu hızlı bir şekilde göstereceğim. Şimdi ufaktan bir Toki'ye bakalım. Adam var mı? Bir kişi yüzde yüz vardı aşağıda ama onu direkt rush atmak mantıklı mı? Belki de dörtlü. O yüzden biraz sıkıntı olabilirler bunlar. Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Bunu atarsak bence yetişmez ya. Aa, çatıda birisini gördüm. Aha. Gımıl gımıl bir kişi var. Tamam, dur. Hop. Çok tatlı bir headshot. Ee, sen tek miydin burada? Küçük enişte. Bekliyordum. Tamam bir saniye. Onun ben loot'una hiç bakmayacağım. Adam az kaldı artık. on iki kişi var. Bir saniye, burada da bir buggy durmuş. Tek bebek geziyor. Ulan ben size kaç kere söyledim. Tek başına dolaşmayın ula. Hop dedim Ayhan.
Tamam, gazdan çek ayağını, artık ölürsün sen. Şimdi buradan da direkt drop'a bir kafa atmamız yok mu? Var. Sen orada bir şey gördün. Yok, buradan bize ekmek yok, o ayrı. Görüyorsunuz arkadaşlar, on altı kille sabahtan on altı kille dolanıyorum. Kill almakta, grup avlamakta sıkıntı yok. Bu da alırız, her şeyi yaparız da adam bulamıyorum ki alayım bunları. Herkes bir yerde pusmuş bekliyor. Vallahi hiç oyun oynayan yok ki artık son zamanlar. Giriyorsun oyun sonuna kadar ne yapıyorsun? Rank kaçıyorum. Lan rankınız senin ya. Oha. Bir tane A V M'li var. Bu bunlar sıkıyorlar ama ses yok ortalıkta. Rozhok School her yeri gezdim. Yasnaya Polyana'ya başka bir şansı da yok. Sona kalanlar herhalde Yasnaya Polyana'da. Son killleri almam lazım. En az bir yirmi kill alırsam içim rahatlar hiç olmazsa ya. Bir gençler ses verin, direkt kafa atacağım. Bir sefer de aracımızı değişsek herhalde bir şey olmaz diye düşünüyoruz. Aa, benzini full. Süper. Ben de tam olarak bunu arıyordum. Burası en nefret ettiğim yer. Hatta hiç inmemişim de söyleyebilirim. Ya da şimdiye kadar bir sefer iki sefer indim inmedim. En nefret ettiğim yer. Hiç kimse de atlamıyor zaten. O kadar da fight dönmediği için ben hiç atlamıyorum. Ben sadece full rush. Nereye inebilirsen oraya atlıyorum zaten. Ama bu adam bir taneli A V M'liydi. A V M ile sıkıyor. Tabii çok büyük problemimiz var, o ayrı. Ama adam bulursak hiç olmazsa problemi de yaşarız yani. Şimdi o adamın A V M'si varsa üç seviye kaskı da vardır. E ben bununla üç seviye kaskı da tek atamayacağım. O yüzden biraz sıkıntı. Az önceki oyunda gördünüz herhalde. Direkt headshot yedim, öyle öldüm. Ama ben de birkaç kere headshot attım, bayamadım adamı. Neden? Çünkü elimdeki kardı. Adamlarda A V M olunca biraz iş sıkıntıya dönüşüyor. One man squad takıldığınızda yani bunu daha fazla anlayabilirsiniz. Çünkü normalde adamlar düşüyor, kaldırıyor arkadaşları. Ben düştüğümde oyun bitiyor. Yani o yüzden biraz sıkıntı. Tek ben bir buna bakayım. Hiçbir şey yokmuş. Birisini mi gördüm yoksa bana mı öyle? Aa, orada adam var. Tamam. Hmm, ben onunla güzel yerden oynamam. Ya lan dur ya. Sanki sıkıp vuracak. Tamam, buradan bir, bir ufak bir bakacağım ona. Bu A V M'li olan. Yani. Top. Hani düz gidiyordu bu? Hop. İçine sıçayım ya. Bu ne? Her sefer A V M'ye ölüyorum. Bu iki lira A V M alıyorum ya. Ya böyle bir K D'li adam aldıklarında adam biraz yakıyor ya. Lan tek itim öldüm bak mal. Bak vurdu tek attı öldüm, hala bakıyor. Lan neye bakıyorsun? Öldüm öldüm. Lan tekerleğini niye patlatıyorsun? Zaten aracı kaldı sizden başka. Fazla lafa gerek yok. on altı kill, bin sekiz yüz elli beş hasar. Çok tatlı bir ve dörtler falan. beş nokta bir K D ile üç toplam takımın toplam K D'si benim K D'min neredeyse yarısı kadar, adamlar öldü. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Sıradaki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.